sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Vatikan'da beyaz duman gökyüzüne yükselirken kalabalıklar tarihi bir duyuruyu bekliyordu. Ve o an geliyor, HabemusPapam. Artık bizim yeni bir papamız var. Yeni Papa on dördüncü Leo adıyla Aziz Petrus'un tahtına oturuyor. Peki neden Leo? Tıpkı beşinci yüzyılda Hun İmparatoru Ulu Hakan Atilla'nın karşısına diz çöken Papa Leo özellikle neden seçildi? Ama bu seçim sadece bir isimden ibaret değil. sekiz Mayıs Başmelek Mikail'in günü olması kehanetleri, ezoterik semboller ve Vatikan'ın sırlarıyla birleşiyor. Tüm bu işaretler yeni bir çağın ve belki de kehanetlerdeki son papanın habercisi mi? Kara güneşin gölgesinde papalığın sırları ve mistik bağlantılar bu videoda açığa çıkıyor. Yeni Papa ve Satürn bağlantısı sadece bir papa seçimi değil, İnsanlığın ezoterik yolculuğunun yeni bir dönüm noktası. Şimdi Vatikan'ın ezoterik, sembolik ve mistik dünyasına birlikte adım atalım. Hazırsanız video detaylarımıza başlıyoruz. Vatikan'da papa seçimi sadece bir dini liderin belirlenmesi değil, aynı zamanda yüzyıllardır süregelen geleneklerin, ritüellerin ve sembollerin yeniden canlandırılmasıdır. iki bin yirmi beş yılında Opus Dei'nin ve Cizvitlerin perde arkasındaki etkisiyle Amerikalı Kardinal Robert Francis Prevost on dördüncü Leo adıyla tarihe geçti. Bu Amerika kıtasında seçilen ilk papa olmasıyla birlikte Katolik dünyasının merkezinin batıya doğru kaydığının da bir simgesiydi. Papalık seçiminde kardinaller Sistine Şapeli'nde toplanır ve dışarıyla tamamıyla bağlantı kesilir. Ne içeriden dışarı çıkış ne de dışarıdan içeriye herhangi bir giriş olmaz ve burada oy sayımına başlanır. Oy sayımı yapıldığında eğer oylar yetersiz gelir ve yeni papa seçilemez ise oylar bir kimyasalla karıştırılarak yakılır ve bacadan siyah duman çıkar. Oy sayımında yeni bir papa seçilirse oylar yine farklı bir kimyasalla karıştırılarak beyaz duman elde edilir ve accepto kelimesiyle yeni papa görevi kabul eder. Ardından papalık humeri peçesini giymek için gözyaşı odasına geçer. Ve burada daha önceki papaların gözyaşları, korkuları ve umutları olan böyle mistik bir ortamda papalık humeri peçesini giyer. Beyaz duman Vatikan'ın gökyüzüne kıvrılırken kalabalıklar Aziz Petrus meydanında nefeslerini tutar. HabemusPapam. Bizim yeni bir papamız var sözleriyle yeni dönemin kapıları açılır. Kardinal yeni seçimi açıkladıktan sonra Aziz Petrus Bazilikası'nın balkonundan bu duyuruyu halka duyurur. Bu duyuru Roma İmparatorluğu'ndan günümüze uzanan bir e, ritüeldir aslında. Peki yeni Papa Leo ismini neden seçti? Yeni Papa Leo ismini seçmesinin farklı anlam ve manaları var. Öncelikle Leo ismi Latince'de aslan anlamına gelir. Cesaretin, liderliğin, koruyuculuğun ve kraliyet otoritesinin sembolüdür. Katolik tarihinde Leo ismini taşıyan papalar her zaman kriz ve dönüşüm noktalarında öne çıkmıştır. Papa Leo beşinci yüzyılda Roma'yı Hun İmparatoru Ulu Hakan Atilla'nın önünde diz çökmesiyle bilinir ve şöyle rivayet edilir. Atilla'nın önünde diz çökerek şehri yağmalamaktan kurtardı denilir. Fakat bu Vatikan'ın kendi sözüdür. Tarihi kaynaklara baktığımızda da ben Tanrı'nın elçisiyim, beni ve halkımı bağışla diye Ulu Hakan Atilla'ya yalvardı. E, tarihi kaynaklarda rivayet edilir. Papa Leo üçüncü Şarlman'ı Kutsal Roma İmparatoru ilan ederek Batı Hristiyanlığın siyasi haritasını değiştirmiştir. Leo ismi Zodyak'ın aslan takım yıldızıyla, güneşin doruğuyla ve eski uygarlıkların güneş kralı arketipiyle de bağlantılıdır. Bu isim yeni papa için sadece bir unvan değil, aynı zamanda kadim güçlerin ve kehanetlerin yeniden canlanması anlamına gelir. Peki yeni papa neden sekiz Mayıs'ta açıklandı? sekiz Mayıs'ın sembolik bir önemi var. Papa seçiminin gerçekleştiği sekiz Mayıs Katolik takviminde sıradan bir gün değildir. Bu tarih Başmelek Mikail'in görünüş bayramıdır. Çünkü her sekiz Mayıs'ta Mikail'i gördükleri gün olarak kutlarlar ee, Vatikan'da ve Katolik dünyasında. Başmelek Mikail, Tanrı'nın orduların başkomutanı, kötülüğe ve şeytana karşı savaşın sembolüdür kendi inanışlarına göre. Çünkü şu anda Leo'yu da aynı şekilde insanlığa karşı bir savaş mekanizması olarak kullanacaklar. Yani yeni Papa on dördüncü Leo'yu. sekiz Mayıs Dergano Dağı'nda Mikail'in mucizevi şekilde göründüğü gün olarak kutlanır. Papa Leo'nun Aziz Mikail'in şeytana karşı zaferini gördüğü vizyonu ve ardından yazdığı Aziz Mikail duası Katolikler için koruma ve ruhsal savaşın simgesi olmuştur. Yani burada on dördüncü Leo yeni bir savaşa başlayacak insanlık üzerine. Yeni bir savaş düzeni ve yeni bir savaş pozisyonu alıyorlar değerli dostlar. Çünkü Katolik dünyası ve yeni papalık seçimi, Trump'ın bundaki etkisi ki Trump kendisini ikinci Mesih misyonuyla insanlığa tekrar tanıtma pozisyonunda şu anda inanılmaz derecede çalışıyor ve bu yılın bir Satürn yılı olması, ezoterik bağlamda yeni olayların silsilesinin devamının mutlaka ve mutlaka gelecek olması. Peki yeni Papa on dördüncü Leo'nun tam da bu özel günde seçilmesi Katolik Kilisesi'nde yeni dönemde savaşçı bir ruhla hareket edeceğinin, kötülüğe karşı direnişin ve korumanın altını çiziyor. Ne demiştik biraz önce? Kendi e, ezoterik takvimlerine, kendi e, sembolik takvimlerine göre yeni bir papa seçtiler. Ve bu papa tamamıyla böyle alelade oy sayımıyla seçilen bir papa değil. E, James Vance'ın e, seçimden iki gün önce Vatikan'ı ziyareti ve e, Papa'nın Amerikalı olması. Yeni Papa on dördüncü Leo pandemi döneminde insanlığa zulmeden tayfanın başında geliyordu. İşte bu baskılayıcı sistem, evde kalma, işte e, vücuda zerk edilen sıvılar, efendime söyleyeyim e, kişisel kodlamalar, işte şu anki Önümüzde karşımıza çıkacak et yememe gibi durumları, yani Ajanda iki bin otuza giden yoldaki bütün e, küresel sistem baskılayıcının en güçlü savunucularından bir tanesi. Ve yine sekiz Mayıs Zodyak'ın Boğa burcunun ortasında baharın güçlenmesi ve doğanın yeniden uyanışına denk gelir. Bu tarih hem göksel hem de ruhsal bir yenilenme simgeler. Yani on dördüncü Leo'nun sekiz Mayıs'ta açıklanması, yeni Papa'nın ve bu karakterin daha önce insanlığa yapmış olduğu zulmet, ezoterik ve mistik bağlantıları çok böyle nasıl diyeyim sizlere sevgili dostlar, insanlığa zulmedici bir tarafı var. Yani yeni Papa alelade seçilen bir adam değil. Kesinlikle insanlığın yeni bir savaşa, yeni bir oluşuma, insanlığın zararına olan bir bağlantıya itecek bir karakter olarak karşımızda duruyor. Ezoterik anlamlar, mistik ve sembolik bağlantılara baktığımızda Papa on dördüncü Leo'nun seçilmesi yalnızca Vatikan'ın değil, Batı dünyasında mistik ve ezoterik sembollerin bir araya geldiği bir dönüm noktasıdır. Çünkü Kara Güneş tahtı hem eski pagan güneş kültlerinde hem de modern ezoterik öğretilerde türeyen bir semboldür. Kara Güneş saklı bilgeliği, karanlıkta parlayan hakikati ve dönüşümün ateşini temsil eder. Yani Kara Güneş kendi ezoterik anlamlarına göre e, ateşi temsil ediyor. Bu şu demek, buradaki ateşi temsil etme noktası insanlığı bekleyen yeni bir e, sistemin, yeni bir düzenin, yeni bir savaşın, yeni bir gayri nizami savaşın bizleri beklediğidir. Özellikle Vatikan yeni dönemde Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Ekonomik Forumu'yla beraber ve paralel çalışan bir sistem haline gelecek. Çünkü e, Dünya Ekonomik Forumu Başkanı da değişti. Zaten onu daha önce size farklı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü gelen kişi de tamamıyla bir ezoterik sembol üzerine geldi. Pontifex kavramı var bir de. Geleneksel ruhban sınıfının dijital çağın algoritmik düzeyiniyle birleşmesi anlamına geliyor. Tanrı kelamının artık sadece kitaplarda değil, veri bulutlarında ve makine zihinlerinde yankılanmasını simgeliyor. Bu da şu demek, insanlara yapılabilecek herhangi bir zihin kontrol operasyonunda Tanrı simgesinin, yani kendi tanrılarının, bizim inandığımız yüce Allah değil, kendi inandığı tanrılarının insan zihnine kazınması manasına geliyor. Bu on dördüncü Leo burada öncülük edecek. Daha önceki Leo'larda buna benzer çalışmalar yapmış ve en son Leo, Leo ismi ortalama yüz elli yıl önceki falan kullanılmış bir papa tarafından. Yine orada da inanılmaz derecede sıkıntılı dönemler yaşanmış. Cizvit kehaneti, Aziz Malaki'nin Papalar listesi, son papa döneminde Roma'nın yıkımını, kilisenin dijitalleşmesini ve ruhsal dönüşümü öngörüyor. Yani Cizvit kehanetleri, AzizMalachyKehanetleri Vatikan'da ruhsal bir dönüşüm öngörüyor. Ve bu ruhsal dönüşümün dijitalleşmenin e, tamamıyla merkezde olduğu, insanlığın Bu dijitalleşmiş evrimde farklı bir algoritmada değerlendirildiği ve insanlığı bekleyen böyle farklı bir tehlikenin olduğu da gözümüzden kaçmıyor. Çünkü kendi aralarında kullandıkları sistem canavar şebekesi olarak geçiyor. Dijital çağın karanlık yüzünü, yapay zeka ve veri bulutlarının ruhsal otoriteye meydan okuyuşunu temsil ediyor. on dördüncü Leo bu yeni çağın ruhani lideri olarak geleneksel kutsallık ve teknolojinin birleşimini simgeleyecek. Bize bunu adapte ettiler. Hem geçmişin hem de geleceğin anahtarını elinde tutuyor. Bu da şu demek. Geçmişteki bazı bildiklerimizi, bazı anlatılan dünya üzerindeki olayları biz yanlış biliyormuşuz gibi bize tekrar farklı bir algoritmada ve farklı bir sistemle anlatacaklar. Ve yine bu on dördüncü Leo zamanında karşımıza çıkacak bir durum. Çünkü şu anda Petra Tapınağı ve kaya sembolizmi üzerine çok sık durmaya başladılar. Bu da Saint Petrus'un ve bu kayanın üzerindeki kilisenin inşa edilmesi demek. Yani e, Saint Petrus'taki Petra Tapınağı'ndaki kaya kilisesini tekrar inşa edip burada bir Katolik ayin gerçekleştirecekler. Buradaki kaya ismi yani Petra sadece bir isim soyunu değil, gerçek bir otorite devridir. Yani Petra Tapınağı'ndaki bu kilisedeki ayinler bir otorite devridir. Yani biz otoriteyi elimizde tutuyoruz ve bu e, otorite bizim tarafımızdan dünyaya ve dünyadaki insanlığa salgılanan ve yönetilen bir sistem olarak karşımıza karşınıza gelecek manası da taşıyor. on dördüncü Leo'nun yapmış olduğu sembolik açıklamalar, oluşumlar ve benzeri çalışmalarda. Petra Tapınağı'nın olduğu yer eski putperestliğin merkezi olarak kabul ediliyor kendi inanışlarına göre. Petrus'un şahsına yeni bir e, ruhsal inşa gerektiğine inanıyorlar. Bu da Kaya Kilisesi'nin inşası ve ilanı demektir. Çünkü onların kendi inanışına göre, yani Katoliklerin belli bir kısmı daha var. Çok fazla dilim varmıyor bunu anlatmaya ama kendi inanışlarına göre tüm insanlık onları inanmadığı, dine inanmadığı için e, farklı şekilde eziyet ve zulüm, hatta daha da ileri boyutlarda e, sıkıntı yaşamaya müstehak olarak görüyorlar. Petra hem coğrafi hem de sembolik olarak Katolik'in sarsılmaz temelini simgeler. Bunu unutmayın değerli dostlar. Papa'nın seçildiği anda Aziz Petrus'un mezarının üzerine yükselen dualar, yaptıkları çalışmalar, ayinler ruhsal sürekliliği ve ilahi otoriteyi yeniden tesis edeceği anlamına geliyor. Çünkü kaya aynı zamanda değişmeyen hakikat, sarsılmaz inanç ve ebedi liderlik anlamına gelir. Burada kaya olarak kullandıkları yer Petra Tapınağı. Kilise bu kaya üzerine yükselir. Her yeni papa bu mirasın sorumluluğunu devralır. Yani Petra Tapınağı'ndan gelen ritüellerini de e, miras olarak kabul edip insanlığa dayatacakları yeni bir sistem olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Çünkü on dördüncü Leo'dan sonra Katolik dünyası, insanlık daha farklı bir sisteme evrilmek istenecek ve burada Katolik dünyası Ee, bu bir iddiadır benim gözümde. Yani bir iddia olarak söylüyorum. Kesinliği yok fakat Katolik dünyası yakın bir tarihte Donald Trump'ı ikinci Mesih olarak, yani yeni Mesih olarak her an ilan edebilir. Vatikan'ın merkezindeki dikili taş bir güneş saati gibi Zodyak işaretleri yılın döngüsünü takip eder. Dikili taşın gölgesinde Roma'nın yedi tepesini ve Aziz Petrus Meydanı çevreleyen kutsal mimari hem dünyevi hem de göksel düzenin bir yansıması olarak insanlara sunulur. Fakat bu mimari tamamıyla sembolik, paganik ve ezoterik bir anlam taşır. O da güneşin, zodyakın ve aslanın sembolizmi olarak geçer. Hristiyanlık öncesi geleneklerde Katolik'in evrensel iddiasını birleştirir. Yani Aziz Malaki kehanetlerine geçen PetrusRomanus ve Yeditepe'li şehrin yıkımı gibi simgeler on dördüncü Leo'nun seçimiyle yeniden gündeme gelecek ve bunun üzerine çok fazla gidecekler. Çünkü dünyada tarihi olarak üç tane Yeditepeli şehir var. Roma, İstanbul ve Kudüs. Kudüs şu anda zaten yaşamış olduğu durum hepimizin içini acıtan, ruhumuzu daraltan ve bunaltan bir sistemde. Ve on dördüncü Leo'nun gelişiyle bu durum daha fazla ileri gidecek. Çünkü kendi hizmet ettikleri güruh ve kendi hizmet ettikleri avanesi Yeni Siyon'un çalışmalarını Tapınak Tepesi'nde üçüncü Süleyman Tapınağı'nın inşaatını bitirmeyle daha hızlı bir hale getirecekler. Çünkü on dördüncü Leo'nun yapmış olduğu çalışmalar, daha önceki Leo'ların da bu yöndeki çalışmaları bize böyle bir durumun varlığını ve yine böyle bir durumla karşılaşacağımızı göstermektedir. Ve yine bazı kardinallerin yapmış olduğu çalışmalar dijital bir ruhtan bahsediyorlar. Burada yeni bir dijitalizm, yeni bir dijital dayatma. on dördüncü Leo'nun köklerine bağlılık ve yenilik sırasında bu dijital dayatmayı tamamıyla organize edeceği ve insanlığı bu dijital dayatmaya karşı hazırlayacağı bizim karşımıza çıkan önemli figürlerden bir tanesi. Çünkü bize göre gizemli yeni bir çağ başlıyor değerli dostlar. Ve bu çağ, gizemli bu çağ, tüm semboller, tarihsel olaylar, ezoterik ve mistik anlamlar on dördüncü Leo'nun seçilmesiyle yeni bir çağın başladığını ilan ediyor bizlere. Sembol diliyle, mistizmde, paganizm dillerinde ve buna benzer çalışmalarda yeni bir çağın başladığını bizlere ilan ettiler. Çünkü kilise geçmişin kutsal sembollerine, kehanetlerine ve değerlerine sahip çıkacak. Ve yine burada hem paganizm gelenekleri hem de dijital gelenekleri birleştirecekler. Burada dijital gelenek bize dayatmış olacakları ve dayatacakları sistem olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Kara Güneş'in gölgesinde yeni çağın kapılarını aradılar. Yani Satürn yılında ritüellerini tek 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 hayata geçirerek eski Papa'nın ölüm tarihi, yeni Papa'nın seçilme tarihi, bunların tamamıyla bir zodyak döngüsüne, güneş döngüsüne karşımıza çıkması gibi durumlarda artık e, Karşımızda bir güruh var ve bu güruh insanlığı ve insanlığa yapılacak çalışmaları bir şekilde organize ediyor. Peki neden Ulu Hakan Atilla'nın önünde diz çöken bir papanın ismini seçti? on dördüncü Leo olarak bunu kabul etti. Kendi inanışlarına göre Ulu Hakan Atilla Vatikan'ı yağmalamaktan vazgeçiriyor. Leo, birinci Leo önünde diz çöküyor. Yağmalamaktan vazgeçirdik diyorlar Atilla'yı. Ama olayın aslı tamamen öyle değil. Atilla'nın önünde diz çöküyor. Diyor ki ben Tanrı'nın veliahtıyım, ben Tanrı'nın sözcüsüyüm. Bizi azat et, bizi rahat bırak. Tabi burada da Atilla'nın vermiş olduğu o tarihsel, o mükemmel cevap da bizim tarihi alıntılarımızda karşımıza çıkıyor. Yani olayı tek taraflı değerlendirmemek lazım. Bizlere kehanetlerin gölgesine yeni bir çağ başlatacaktır değerli dostlar. İşte sekiz Mayıs seçilme tarihi gibi, buradaki yapılan çalışmalar gibi, James Vance'ın papalık seçimindeki etkin rolü gibi. Yine Vatikan'ın ilerleyen dönemlerde ve ilerleyen süreçte Donald Trump'ı ikinci Mesih olarak ilan etmesi gibi. Yine bu sürecin devamında Sion Tapınağı inşaatının bitmesi gibi. Birçok böyle sistematik, karmaşık gibi görünen sembol ve kehanet dili bizi bekliyor. Yeni Papa seçimiyle alakalı böyle karşıma çıkan ezoterik ve sembolik konularla alakalı sizlere bu videoyu hazırlamak istedim. Kehanetin gölgesinde yeni bir çağın başlamasına izin vermeyeceğiz değerli dostlar. Çünkü biz insanız, insan gibi yaşamak istiyoruz. Onun içindir ki bu tarz paganik, sembolik ve ezoterik olaylara karşı hazırlıklı olmak zorundayız. Papalık seçimi, ölümü daha önceki videolarımda zaten biliyorsunuz. Böyle ezoterik anlamları görünce sizlere bir video hazırlamak istedim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hayatta hep frekansınız yüksek olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.